Bu şey gibi. Çok azınız hatırlıyordur beni. Orijinal Modern Warfare 2 çıkarken ta seneler seneler önce dedicated serverları kaldırmışlardı. Sadece peer-to-peer server vardı. Büyük isyan çıkmıştı Steam'de. Şey grupları vardı. Dedicated serverları gelene kadar oyunu boykot ediyoruz. Oyunun çıktığı gün o Steam grubuna giriyordun. 10.000 kişi varsa 9.000 kişisi Modern Warfare oynuyordu. Dünyanın en komik fotoğrafıydı. Yani o kadar gülmüştüm. Müthişti, müthişti. Tam bir komedi. Fotoğrafı vardır, bir dakika onu bulmam lazım. MW2 boykot Steam. Abi bak onun fotoğrafı. Aha bak direkt buldum abi. Müthiş bir fotoğraf, izleyin. Boycott Modern Warfare, we want dedicated servers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Boykot. FM oynayan zaten bağımlı. O yani dünya patlasa da zaten o başka oyun değiştirmeyecek. FM oynayan zaten bağımlı arkadaşlar. Siz Excel'e bağımlısınız. O ayrı. Bu herif zaten kopmayacak yani. O Steam'de yanlışlıkla tıklayıp girmiş o şeye, gruba. <laughs> Diğerleri de indiriyor büyük ihtimalle oyunu. İnanılmaz ya. İnanılmaz yani. Türk yani boykot oyun dünyasında çok olan bir şey değil abi. Açık açık söyleyeyim. Çok çok yalan o. Çok az gördüm. Hiç aklıma gelmiyor oyun dünyasına boykot yapılan ve tutan oyun. Var mı? Boykot yapılıp işe yarayan bir oyun. Star Wars'unkine yapıldı. Star Wars'unkine ama yine manyak gibi sattı Battlefront. Ona boykot işe yaramadı. Disney kızdı diye oldu o. Oyun para, öküz gibi para yaptı bu arada. Onun tek geri tepmesi, tek olayı Disney kızdı. Böyle sen bizim Star Wars ismimizi lekeliyorsun, hayırdır bonk diye vurdu kafalarına. O yüzden, gerçi o yine işe yaramış olabilir. Cyberpunk. Cyberpunk'ta yine adamlar sattı oğlum.